Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi Eindhoven'dayım. Buraya sabah geldim ama anca şimdi video çekebiliyorum. Şimdi genel olarak şehrin merkezi olan e, Market Palace diye böyle festival alanlarının yapıldığı ve Philip, Philips'in e, ilk kuruluş yeri olan Eindhoven'ın merkezindeyiz. E, kalabalık bir programımız olacak. Nerelere gideceğiz? E, Deltawerken'e gideceğiz. Hollanda'nın sular altında kalmamasını sağlayan set göller ve barajlar. Enerjilerinin birçoğunu da oralardan sağlıyorlar. Ee, ondan sonrasında Amsterdam yapacağız. Ee, Amsterdam'a ekstradan bir video daha harcıyor olacağım. Bir, çünkü benim bir e, Benelux turum var. O Benelux turuna da ekstradan e, video çekiyor olacağım. Oraya da Paris, Bruges, Brüksel, Amsterdam olarak yapacağım. Ee, Amsterdam'ı kısa bir e, hem tekne turu hem genel yürüyüş turu olarak da anlatabilirim. E, daha ona karar vermedim açıkçası. Evet, buralarda neler var diye bakarsanız şehir güzel bir şehir. Gerçekten hoş bir şehir. E, ben birçok Avrupa şehrine göre saat sekizde biten şehirlerden değil. Çünkü üniversiteler çok fazla. E, mekanda üniversiteleri böyle görebiliyorsunuz zaten. Eğleniyor gençler. E, bizim eğlence anlayışımız gibi olmasa da tabii ki de bir e, onların çay kahve içtikleri, e, şaraplarını içtikleri yerler var. E, onun dışında çok büyük bir yer değil. E, öyle hani bütün şehri yürüyerek kırk beş dakikada gezebiliyorsunuz. Ben zaten gezerken aralarda fotoğraflar, videolar falan koymuş olurum. E, valla bu ilk videodan nasıl bir şeyler çıkacak kesinlikle bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. E, bunu sadece Eindhoven'ın bir küçük Hollanda turu gibi e, yapıyor olacağım. Çünkü bir gün bir Efteling e, adı altında Fairy Tales, yani peri hikayelerinin anlatıldığı bir e, tema parkı var. O tema parkına gideceğiz. E, Amsterdam'a gideceğiz. İşte Deltawerken'e gideceğiz. E, bir gün ekstradan burada boş zamanımız olacak. En son günde Köln'de bitiriyor olacağım. Bu turumuz böyle bir turdu. Ee, yani bir şey sormak isterseniz videonun altına zaten yazabilirsiniz. Ee, daha çok bilgi amaçlı bir e, YouTube kanalı düşünüyorum. Ee, gezmek istediğiniz, görmek istediğiniz yerler eğer programımda varsa e, onları da ekleyip oralara videolar yapıyor olacağım. İşte gece kulüplerinden biraz bahsedebilirim. Nasıl vize alınabilir? Bunları bahsedebilirim. Ee, hangi mekanlarda neleri yiyebilirsiniz, ne yapabilirsiniz bunlardan bahsedebilirim.
Böyle güzel bir video olur diye düşünüyorum. Ee, Hollanda'nın şöyle güzel bir yanı var. Ee, burada herkes bakın bir yandan hatunlar geçti. <laughs> Güzel hatunlar. Ee, ya bisiklete biniyorlar ya e, Vespa'ya biniyorlar. Ee, onun dışında yemek kültürleri zaten çok fazla yok. Ee, yemek kültürleri neler ekleniyor? Ee, daha çok patates kızartması. Zaten Hollanda'ya geldiniz mi? Ee, külahta patates, şişte patates, e, hep böyle kızartılmış patates var. Hardalla beraber yemenizi önerebilirim. Onun dışında neye bakabiliriz? Fast food restoranları zaten her yerde olduğu gibi var. Bakın burada e, Five Guys var. Amerika'da çok ünlü Five Guys. E, hamburgerleriyle ünlü olan bir e, fast food zinciri. E, onun dışında ne yiyebilirsiniz? E, Türk restoranları her yerde olduğu gibi gene var. E, bunların da Almanlar gibi sosisleri çok ünlü. E, eğer domuz ürünleri yemek istiyorsanız domuz ürünlerini alabilirsiniz. E, kahvaltıda genellikle burada da kruvasan, kahve, biraz daha yoğurt ve meyve var. E, ben çok güzel bir otelde kalıyorum. Pullman Otel. E, dört yıldızlı bir otel ama Accor grubuna ait. E, kahvaltısı çok geniş. Kahvaltıdan biraz videolar çekebilirim. E, ben bayağı böyle bir camış gibi yiyorum yani. E, domuz ürünüdür, o sudur bu sudur hepsini yapıyor olacağım. Şimdi onun dışında e, burada gece hayatı, gece kulübü çok fazla yok. E, daha ben şu anda bir gece kulübü, açık bir gece kulübü görmedim. E, daha çok barlar, publar, e, restoranlar var. E, ama aktif bir hayat. E, sokaklara baktığınız zaman sokaklar hoş, güzel. Ben hani sokaklar yapıyorum. Biraz şimdi kendimi çekmeyeceğim artık. Artık kendimi çekmiyorum. Ee, yeter. Ee, benim lanet suratımı görmeniz istemem. Ee, burası Market Palace. Daha demin geçtiğim yer e, Five Guys bahsettiğim gibi. Ee, burada hemen hemen hepsi her şey var. İleride bir tane McDonald's var. Şu tam parmağımın olduğu yerde. Ondan sonra burası Market Palace. Ee, sola doğru döndüğünüzde şu tarafta ağacın arka tarafından sola doğru döndüğünüzde e, T G I Fridays var. Gene Amerikan şeyi fast food üzerine. Ee, şimdi bu benim gideceğim yol benim otelime doğru gidiyor. Ee, bu otelimin olduğu yer ana cadde zaten. Türk restoranları var. Burada bir ileride Irish Pub var. Ee, eğer biraları seviyorsanız zaten hem kendi kültürlerinde zaten bira çok önemli. Ee, ama Belçika biralarını da burada bulabiliyorsunuz. Yani ben birçok Belçika birasını e, Hollanda birasına tercih ediyorum. Ee, başka, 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 başka çok da bir şey yok. Ee, ekstradan herhangi bir özelliği olan bir şehir değil. Ee, güzel bir şehir. Çok Ee, kimse kimseye saldırmıyor, etmiyor. Bir kalabalığı yok. Ee, trafikleri de yok. Ee, yarın Deltawerken'e gideceğiz. Deltawerken daha demin de bahsettiğim gibi Hollanda'nın sular altında kalmasını engelleyen set barajlar. Bu set barajlar bin dokuz yüz elli üç senesinde, e, yapılan bir selden sonra, e, tamamıyla, e, sular altında kalan bölgeleri, e, tekrardan sular altında kalmasın diye yarattıkları bir yer. E, orada tabii yel değirmenleri de var. E, sonra rüzgar de, e, gülleri var. Enerji elde ettikleri. E, böyle yavaş yavaş yürüyorsunuz. Güzel bir şehir. Sağlı sollu baktığınızda evet, bir Irish pub. E, dikkat ederseniz böyle insanlar genellikle dışarıda biralarını içiyorlar. Herhalde on ikiye bire kadar, e, bu olay sürüyor. Yani bakın burada bir tane Vapiano var. Hani İtalyan restoranı severlerse, anında gözlerinin önünde yapılmasını istiyorlarsa buralardan yapılabilir. Böyle küçük küçük barlar var, çok hoş. Ee, belki belki buralarda bir şey akşam içilebilir. Ee, güzel bir mekan. Ondan sonra şöyle küçücük, böyle dış kapısı güzel olan bir Hertog Jan adında bir, e, mekan. E, burası dediğim gibi market meydanıydı. Bütün alışveriş merkezleri buradaydı. E, hemen bakıyoruz. Hüvel, evet. Bir bizdeki pasaj mantalitesi. Tabii her yerde İstanbul'daki gibi büyük alışveriş merkezleri yok.
En büyük alışveriş merkezi bizim alışveriş merkezimiz. Evet, katedrale geldik. Şöyle çok güzel bir katedral. Müthiş. Müthiş. Bakın görüyorsunuz. Fazla söze gerek yok. Müthiş. Tabii ki de taşak geçiyorum yani. Katedral işte yani. Yani bir çok da bir şeyi yok. Ama kaldığım otelin karşısında güzel bir katedral var. Evet, şimdi e, ben otelime doğru gidiyorum. Ee, otelimin girişi zaten böyle acayip şekil yani. Hani ben bedava kahve veren otellere hastayım. Ama bedava kahvenin de dibine vurmuş arkadaşlar. Direkt verdikleri şey Nespresso. Ee, şimdi onu da şey yapacağım. Hani otelde ne yapılır ne edilir, bunları da görebilirsiniz. Yani biraz e, piç turizmci e, olarak size ufak tefek trikler veriyor olacağım. E, bütün gezilerimde ne yapılır ne edilir. E, sonrasında e, belki bir Amerika videosu çekebilirim. Amerika'da araba nasıl kiralanır? E, kiraladığınızda nelere dikkat etmeniz lazım gibi ufak tefek şeyler yapabiliriz. Evet, Hollanda'nın milli aracı bisiklet. Herkes bisiklete biniyor veya Vespa'ya biniyor. Ee, burada hemen hemen herkesin bisikleti var. Genelde Hollanda'yı gezecekseniz zaten bisikletle gezeceksiniz. Çünkü yollarda zaten bisiklet yolları var. Ee, herkes zaten onlara ekstradan bir saygılı. Ee, çok fazla burada tabii park alanı olmadığı için eski bir şehir. Böyle otoparklar var. Otoparklar çok pahalı. Yani inanılmaz. Ee, bizim kendi grup aracımızı otelin otoparkına bırakalım. <laughs> Gecelik elli euro istediler. Dedim sen ne yapıyorsun? Yani elli euro nedir yani, biz elli euroya İstanbul'da aylık e, tabii beşle çarpınca artık hatta beş yirmi beş olmuştu, ben sabah alırken beş yirmi beşten aldım. E, aylık otopark ücreti veriyoruz. Evet, karşınızda benim otelim var. Tam karşısında gene çok güzel e, bir pub. Muhteşem. Görüyorsunuz, muhteşem. Ondan sonra e, güzel bir şey. Şimdi tam onun böyle bir arkasında gene bir katedral var. Bu benim direkt otelimin odasından da gözüküyor. Vallahi bakın görüyorsunuz, adamlar bisiklette bile kurallara uyuyor. Bize de kırmızı ışık yandığı için ben de uyuyorum ama yani bisikletler iyi. Şimdi bakın şu tam şu karşıda bir tane katedral var. Onun böyle en üstünde bir İsa var. Ee, yarın sabah onun böyle bir fotoğrafını çekiyor olacağım. Konuşamadım. Konuşamadım. İlk video biraz e, artık şey yaparsınız.
Hoş görürsünüz yani, mazur görün. Çok konuşkan bir insan ama boş konuşuyorum gibi geliyor. Ama bu bilgiler hepinizin işinize yarayacak yani. Ben de mi kızayım? Diğer spor hocaları gibi. Sen istiyor bilgi, o zaman verecek bana like. Yani yok vize evrağı alacağım, bilmem ne alacağım. Sen evrak tamamlamazsan sana nah sana vize. Otel güzel bir otel. Çok merkezi. Ee, böyle önünde otobüslerin park edebileceği, kısa süreli park edebileceği, grup indirebileceği şeyler var. Otoparklar var, duruş yerleri. Ee, şimdi Avrupa'da şey görüyorsanız böyle bir çarpı. E, orada hani kısa süreli durabiliyorsunuz ama uzun süreli park olayları yasak. Şimdi bakın ileride de böyle gene şeyler var. Bisikletler var. Bu otelimizin sabah kahvaltısını alacağımız yeri ve akşamları da restoran ve bar. Fiyatlar uygun. Yani öyle pahalı değil. Bizim oteller gibi gaşırtlı blackboard geçirmiyorlar. E, tabii ki de housekeeping'den isterseniz biraz pahalı fiyatlar var. Şimdi otele girişimizi yaptık. Allah, sol tarafta resepsiyon. Şimdi otelde böyle güzel elmalar varmış ha. Yeşil elma. Güzel güzel. Alalım bir tane. Akşam acıkırız. Ee, front desk'te şey yapabilirsiniz. Ee, ilk girişinizi yaparsınız. Pasaportunuzu hazırlayın genellikle. Ee, hemen pasaportunuzla eğer bir rezervasyonunuz varsa direkt yaparsınız işleminizi. Ödemeniz varsa ödemesini yaparsınız. Burası sabah kahvaltımızı yapacağımız yer. Şu anda tabii ki de bar gibi. Evet, yani fiyat olarak baktığınızda bakın. Yani menü demişler. Ee, menü V kırk yedi, e, otuz beş per person. P P per person demek. İçinde neler olduğunu anlatıyor. Eğer ki e, şefin sürprizinizi isterseniz ekstradan sekiz buçuk euroya kişi başına verebiliyorsunuz. Yani çok da pahalı değil yani. Hani diğer menülere baktığınızda fiyatları bunlar. Güzel. Bunlar tabii yenilebilecek şeyler. Yani şimdi on altı buçuk euro diyor. Tabii sen bunu beşle çarpmayacaksın abi. Hani on altı buçuk T L. on altı buçuk T L'ye Ritz Carlton'da yemek yiyemezsin. Ee, şeyden bahsediyordum size. Şimdi otelin çalışma bölümü var. Bu çalışma bölümünde inanılmaz güzel. Burası da böyle sergi alanı otelin. Evet. Jim Morrison. Güzel.
Bob Dylan var. Elvis. Ondan sonra bakalım. Elvis var. Gary Cooper. Bunu bilmiyorum. Bakalım. Glory Pack. Güzel yani. Güzel. Böyle ilginç. Güzel, çok güzel bir otel. Çok güzel bir yerde kalmışım. Aa, Bruce Springsteen. Severiz. Böyle bir alan. Güzel. Ha. Bakın Amerikan tarzı otellerde restroom olarak geçiyor. Hani aklınızda olsun, tuvalet muvalet ararsanız. E, Amerikalılar tuvalet demiyor, restroom diyor. Burada ben şu an Eindhoven'dayım ama Accor grubu da yani Amerikan zincir otellerinden bir tanesi. Evet, burası çalışma alanı, Business Center. Ve tabii ki de en sevdiğim yere geldik. Beleş kahve. Beleş kahve abi. Hani Nespresso. Bak buradan alıyorsun aga. Bunu koydun. Bu sefer ne seçelim? Espresso seçmeyeceğim ya. Çok içtim espresso. Lungo içeyim. Hemen aldık, attık böyle. Kapsül, büyük bardak ve de muhteşem. Seviyoruz. Hastasıyız dede. Şimdi millet diyecek lan hani hayatında hiç mi kahve içmiyorsun falan. Yani kahve içiyoruz da hafta içinde otelde genellikle böyle bedava kahve veren yer bulamazsınız yani. O olana kadar şöyle göstereyim. Burada bir Mac bilgisayar var. Kendi işlerinizi yapmak isterseniz koyabileceğiniz güzel bir yer. Buralarda çalışma yerleri var. Gene bir bilgisayar da burada var. Ee, çıktı alabilecekseniz çıktınızı alabiliyorsunuz kendi laptopunuzu getirerek. Buradan kendi bilgisayarınızı bağlayabiliyorsunuz. LAN girişi var. İnternet daha hızlı oluyor. Güzel yani. Ben bayağı bir sevdim oteli. Evet, şimdi kahvemizi de aldık. Şimdi bu kahvenin yanına tabii ki de bir şunlardan atalım. Güzel. Kahve. Kahve önemli. Dışarıda kahveye üç euro para veriyoruz. üç, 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 üç. Ben öyle çok kahve içtiğim için de tabii ki de bu üç eurolar bir iki, bir iki, bir iki, bir iki bir turda en az otuz beş kırk euro oluyor. Bu tabii en az olanlardan bahsediyorum. Tabii bu krem olduğu için bir zarar yok. Aa, bakın böyle bir şeker veriyorlar. Bu bu arada normal şeker değil. Galiba naneli şeker. Accor grubunun hep böyle şeyleri vardır. Bakalım şuradan bir açalım.
Baktık. Evet, naneli şeker. Müthiş. Onun dışında tahta kaşığımızı da aldık. Hemen kahvemizi alıp gidelim. Şerefinize dostlar. Evet, otelin güzel tarafı böyle çiçeklerle karşılıyorlar. Bir de otelin güzel tarafı şu, eğer sigara içenler varsa smoker lounge yapmışlar. Ve gerçekten burası da çok güzel bir lounge. Şöyle kapatayım. Böyle tahtadan oturma yerleri yapıp burada güzel havalandırması var. Orkideler var. Bir su var. Abi Avrupa'da su buldunuz mu içeceksiniz. Hemen biz de tabii ki de su bulduğumuz için hemen içelim. Avrupa'da en pahalı şeylerden bir tanesi nedir? Tabii ki de sudur. Ama soğuk su, sebil varsa müthiş. Ama su kalmamış. Ne yazık ki şansımıza küseceğiz. Otel güzel.